Keşke sana dokunmak bu kadar zor olmasa.
Neyimiz kolay oldu ki? Ama aslında biliyor musun? Benim de tıpkı seninki gibi olmuştu. Seni ilk gördüğümde. İçimden bir şey koptu, bir şey başladı.
Ama bir korkum var. Seni kaybetme korkusu. Bana kendini kaybettirme. Bizim yolumuz çok zordu. Biz birlikteyiz ya. O yol beni artık hiç korkutmuyor.
Sonunda birbirlerine aşık çiftimiz aşklarını itiraf ettiler ama daha fazlasını beklemeyin değerli arkadaşlar. Albarolar da sevebilirsin, aşık olabilirsin ama maalesef mutlu aşk çok zor. Cihan ve Alya Boran'ın ölmediğini öğrenecekler. Bu haber ikisini de soğuk duş etkisi yaratacak. Senaristin şimdilik Boran'ın ortaya çıkaracağını düşünmüyorum. Belki sezon ortasında Boran gelir. Fakat bu gerçeği öğrenmek bile Cihan'ı bir çıkmaza sokacaktır. Uzak Şehir dizisi aksiyon ve aşk sahneleri bolca olduğu ikinci sezonda da pazartesi günleri izleyicileri ekran başına kitleyeceği şimdiden belli oldu. Uzak Şehir dizisini her hafta sizin için yorumlayacağım. Set içinde ve dışındaki tüm gelişmeleri anında sizlere aktaracağım. Dizi hakkındaki tüm gelişmeleri ve analizlerimi kaçırmamak için abone olup beğeni yaparsanız sevinirim. Dizi başlamadan önce fragmanları nasıl buldunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.